Vatan Partisi büyük çözümün partisi. Nasıl Hazreti Muhammed Mekke'de tebliğde bulunduğu zaman kaç kişi ona biat etti Ethem arkadaş?
Yani bir yılda ancak kırk kişiyi buldu.
Ha, bir yılda ancak kırk kişiyi buldu. Biz, biz hiç olmazsa biz kırk bin kişiyi bulduk. Hazreti Muhammed'den çok ileri bir noktadayız. Vatan Partisi büyük çözümün partisi. Nasıl Hazreti Muhammed Mekke'de tebliğde bulunduğu zaman kaç kişi ona biat etti Ethem arkadaş?
Yani bir yılda ancak kırk kişiyi buldu.
Ha, bir yılda ancak kırk kişiyi buldu. Biz, biz hiç olmazsa biz kırk bin kişiyi bulduk. Hazreti Muhammed'den çok ileri bir noktadayız.